Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Türkiye'nin girişimiyle Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba Antalya'da bir araya geliyor. Üçlü zirvede ateşkesin yanında Kırım ve Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı bölgelerin, tahliye koridorlarının ve insani yardımlar konusunun ele alınması bekleniyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu kritik toplantıdan önce Rus ve Ukraynalı mevkidaşlarıyla ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdi. Toplantının ardından Sergey Lavrov ve Dmitro Kuleba'nın ayrı salonlarda basın toplantısı düzenleyeceği aktarıldı. on bir ila on üç Mart'ta Belek Turizm Merkezi'ndeki Nest Convention Center'de yapılacak Antalya Diplomasi Forumu A D F için Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun daveti üzerine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba dün gece saatlerinde Antalya'ya geldi. Antalya'daki üçlü zirve, Serik ilçesi Belek Turizm Merkezi'ndeki beş yıldızlı Regnum Carya Otel'de yapılıyordu. Rusya-Ukrayna-Türkiye Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısından ilk görüntüler paylaşıldı.